Tavaf. Huriler geldi bölük bölük.
Bereketinden, manevi ikramlarından en güzel şekilde istifade edebilmeyi bizlere lütfeylesin. Hakikaten hamde değer bir anı idrak ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in habercisi ve aynı zamanda müjdecisi olan Şaban ayının 15. gecesi şeklinde rivayetlerde yerini bulan müstesna bir geceyi birlikte yaşıyoruz, idrak ediyoruz. Buna ulaştırdığı için Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Salatü selam da onun Habibi Edibi, iki cihan serveri, Habibi Ekrem, Nebi Muhterem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, âli ve ashabına olsun. Zaten kurtuluşu çağrıştırıyor. Suçtan, günahtan arınma anlamlarını muhtevi, özel seçilmiş bir kelime, berat kelimesi, efendim kurtuluş anlamına geliyor. İnşallah günahlarımızdan kurtulacağız. Cezalardan inşallah kurtulacağız. Çünkü ahirette mükafat olduğu gibi ceza olduğunun da bilincindeyiz. İlahi adaletin gereği olarak cennet olduğu gibi değerli kardeşlerim, cehennem de vardır, olmalıdır. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil demiş büyükler. Can derdindeler, Allah için cihat derdindeler. Biz gayet nezih, Allah'ın evinin şubeleri olan mescitlerde bir araya gelmişiz. Evet, velisine, anasına, babasına böylece sen benim özel hayatıma müdahil oluyorsun koyan nedir acaba? Herkeste nefis var. Birileri yanlış şeyler yaparken birileri o yanlışları yapmama konusunda kendisini frenliyor.
Üç aylarda yaptığımız ibadetlerimizi makbul eylesin. Bundan sonra da rızasına muvafık ameller işlemeyi bizlere nasip eylesin. Evet, duamızı edelim, namaza geçelim inşallah. Amin.
Evet. Allah'tan korkan kişi zulmedemez. Ama Allah'tan korkmayan kişi bunların hepsini yapar. Yok mu çeşitli belalara müptela olan, çeşitli sıkıntılara düçar olan, onu o sıkıntılardan afiyet. Biz de farkındayız, günahkarız, hadden efsundur günahımız, bunu da biliyoruz.
Ama rahmetinden ümidimizi kesmiş değiliz. Nitekim ayet-i kerimende "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah." Ey nefislerinde haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmet ve merhametinden ümidinizi kesmeyin buyuruyorsun. Bu ayet-i celilene istinaden kapındayız, kapındayız. Diliyoruz, dileniyoruz. Kapından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Biz de aynı şekilde sana niyazda bulunuyoruz. Ne olur bizleri affettiğin kullar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Kuvvetle hemen Doğdu o saatte o sultan din, nura gark oldu semavat-ı zemin.